Çocuk işçiliğinin artmasının sebebi ekonomik kriz diyerek başlıyoruz arkadaşlar. Okul kayıtlarının başladığı, çocuklarımızı okulla, okullara gönderme telaşına düştüğümüz bu günlerde ülkemizde kanayan yara olan çocuk işçiliğinden bahsetmek istiyoruz. Çocuk işçi on dört yaşını bitirmiş, on beş yaşını doldurmamış ve ilköğretimini tamamlamış kişi olarak tanımlanmaktadır. Genç işçi ise on beş yaşından gün alan ve on sekiz yaşını doldurana, doldurana kadarki süreyi kapsar. Ancak I L O, UNICEF ve bizim kanunlarımıza göre on sekiz yaşını doldurmamış herkes çocuktur. İş kanununa göre hiçbir şekilde on dört yaşın altındaki çocuklar bir işte çalıştırılamaz ve çocuklar buna karşın korunurlar. Denmesine rağmen maalesef gerçek böyle değildir. on dört yaşın altında çalışan çocuk oranı yaşanan ekonomik krizle birlikte her geçen gün artmaktadır. iki bin on dokuz yılından beri TÜİK tarafından bu veriler yayınlanmamaktadır. Çalıştığı için aile korunmasından koparılan çocuk kendi zihinsel ve psikolojik gelişimi yerine fiziksel ve psikolojik istismara açık hale gelmektedir. Aynı zamanda kendini koruma yetisinden ve tecrübesinden yoksun olan bu çocuklar iş kazası, meslek hastalığı gibi durumlara daha sık maruz kalmakta, iş cinayetlerine kurban gitmelerine sebep olmaktadır. TÜİK istatistiklerinde çocuk iki bin yirmi üç verileri çocuk iş gücündeki korkunç tabloyu gözler önüne seriyor. Sadece on beş on yedi yaş çocuk iş gücü verilerini açıklayan TÜİK'e göre çocuk iş gücü ve çocuk istihdamı hızla artmıştır. iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç yılları arası toplam çocuk nüfusu yüz elli üç bin artarken çocuk istihdamı iki yüz otuz dokuz bin arttı. iki bin yirmi bir yılında beş yüz yirmi bin olan çocuk istihdamı iki bin yirmi üçte yedi yüz elli dokuz bin oldu. iki bin yirmi bir yılında yüzde on dört olan çocuk istihdam oranı iki bin yirmi üç yılında altı puan artarak yüzde on dokuz nokta altıya ulaştı. Ekonomik kriz derinleştikçe çocukların çalıştırılması ve çocukluklarının ellerinden alınması bir gerçekliktir. Çalışan çocukların yüzde otuz nokta sekizi tarım, yirmi üç nokta yedisi sanayi, yüzde kırk beş nokta beşi ise hizmet sektöründe yer almaktadır. Yaş grubuna göre incelendiğinde ise beş on dört yaş grubunda çalışan çocukların yüzde altmış dört nokta biri tarım sektöründe, on beş on yedi yaş grubunda çalışan çocukların ise yüzde elli biri hizmet sektöründe ağırlık kazandığı görülmektedir.
İSİG Meclisi, biliyorsunuz ki böyle bir e, TÜİK'ten ayrı bir meclis var. yüzde doksan birini ulusal basından, yüzde dokuzunu ise çocuk işçilerin aileleri ve yerel basından öğrendiği bilgilere göre dayanarak yaptığı tespitlere göre iki bin on üç yılında e, en az elli dokuz çocuk, iki bin on dört yılında elli dört çocuk, iki bin on beş yılında, bunlar en az veriler çünkü kayıtlı olmayanları bilmiyoruz. iki bin on beş yılında altmış üç çocuk işçi, iki bin on altı yılında elli altı çocuk işçi, iki bin on yedi yılında altmış çocuk işçi, iki bin on sekiz yılında altmış yedi, iki bin on dokuzda altmış yedi, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında altmış yedi ve altmış iki olmak üzere, iki bin yirmi ikide altmış iki, iki bin yirmi üç yılında da elli dört ve iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde en az ilk beş ayında yirmi dört çocuk işçi hayatını kaybetmiştir. Yani bu on bir buçuk yıllık dönemde altı yüz doksan beş çocuk işçimiz hayatını kaybetmiştir. iki bin on üç iki bin yirmi dört yıllarında çocuk iş cinayetlerinin yaşlara göre dağılımı ise dört altı yaş arasında on beş, yedi on yaş arasında elli dokuz, on bir on dört yaş arasında yüz altmış altı, on beş on yedi yaş arasında dört yüz elli beş çocuğumuz hayatını kaybetmiştir. Ölüm oranının en yüksek olduğu iş kolu üç yüz seksen üç adetle tarım, orman, ikincisi yetmiş beş adetle inşaat, yol, üçüncüsü elli iki adetle metal iş koludur. Konaklama iş kolunda kırk dokuz, gıda iş kolunda yirmi dört, ticaret iş kolunda yirmi üç çocuk olmak üzere liste uzayıp gitmektedir. İstihdam dağılımına bakıldığında çocuk işçi ölümlerinin yüzde yetmiş sekizini ücretliler oluşturuyor. Geçmiş yıllarda çocuk işçilerde ücretli çalışanların oranı daha düşüktü. Bunun anlamı on sekiz yaş altındaki çocukların giderek iş gücüne katılımının arttığıdır. MESEM çocuk işçiliğini arttırmıştır. Çıraklık eğitiminin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayan ve MESEM adıyla bilinen orta öğretim mezunu çocukların bir gün okul, dört gün iş yerlerinde çalıştırılmasıyla başlayan süreçte maalesef çocukların uğradığı iş kazaları ve ölümler artmıştır. İşverenin işine gelen bu durum yaz tatili süresince de ücretli genç işçi olarak çalışmalarının önünü açmıştır. Böylece yaz tatilini yapmayan Oyun oynayamayan, kitap okuyup sporunu yap, yapamayan bir nesil yetişmektedir. Bu durumun yeni öğretim dönemi başlamadan yeniden değerlendirilmesi, çıraklık politikasının çocukların sağlıklı bireyler olması yönünde geliştirilmesi, kurallara uyan işletmelerin uymayanlardan ayrılması açısından ve iş güvenliği kurallarına uygunluğu açısından puanlama sistemiyle gerçekçi olarak değerlendirilmesi ve mutlaka yaz tatilleri ile hafta sonu çalışmalarının engellenmesi gerekmektedir. Onun yerine spor kampları ve hobilere vaktin ayrılabildiği, belediye ve diğer kurumlarla işbirliği içinde projeler hazırlanmalıdır. Özetle çocuklar geleceğimizdir. Onları koruyalım.